Ay, selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Tesla'nın özelliklerini anlatacağım. Yani Cybertruck'sa normal Tesla'da diyebiliriz. Çünkü adlı bazıları da Tesla Cybertruck öyle diyebiliyoruz. Şimdi bir, araba şarjlı çalışıyor ve otonom sürüyor. Ve çok iyi özelliklere sahip ve kocaman bir ka- kasası var ve kasayı ger- gerçekten çok iyi ve kasaya havuz bile yapsanız güzel oluyor.
Peki bu araba hangi araba?
Cybertruck ve kendisi özelleştirebiliyor.
Peki Cybertrucks'ın soyadı ne biliyor musunuz? Yani şey ikinci ismi.
İkinci ismi yani Tesla.
Tamam.
Bir Tesla ya da Cybertruck bir araç almak ister misin? İstersin. Büyüyünce almayı düşünüyor musunuz böyle bir araç?
Evet.
Tamam, devam edebilirsin.
Ee, o yüzden o arabayı size almanızı kesinlikle yöneyim ama köye gitmek için kullanmayın. Her şey olabilir. Arabanın şarjı bitebilir. Sonradan Ha.
Peki köyde e, şarj istasyonu bulursak şarj edebilir miyiz? Veya direkt e, yolun ortasında şarj edebiliyor muyuz?
Hayır. Edemiyoruz çünkü arabada öyle bir şey yok.
Tamam.
Araba olsaydı
Sadece e, şarj istasyonları şarj istasyonunda mı şarj edebiliyoruz?
evet. Sa- yolda ed- yolda edemiyoruz.
Peki bu şarj Peki bu şarj istasyonları nerede bulunuyor?
Tabii ki benzin istasyonunun orada.
Hmm, tamam.
O arabayı, arabanın lastikliği geniş ve e, kocaman bir tane aynı şeylere benziyor. Kamyon lastiği var.
Peki kurşun geçirir mi geçirmez mi Cybertrucks?
Geçilmez.
Peki,
Ateş attığın zaman araba adam gibi gider. Zaten
peki Tesla şey kurşun geçirir mi?
Tesla kurşun geçirir.
Hmm, tamam. Peki hangisinin camları daha dayanıklı? Tesla mı Cybertrucks mı?
Cybertruck.
Hmm. Peki Cybertrucks'ı mı daha çok sevdiniz? Yani özellik olarak yoksa Tesla'yı mı?
Cybertruck'tı.
Peki büyüyünce hangi arabayı almayı düşünüyorsunuz?
Cybertruck.
Peki alamadığınız başka ne alacaksınız? Diyelim Cybertrucks üretilmiyor Türkiye'de.
Tesla. Tesla.
Hangi renk?
Ee, aynı benim gibi Gaya.
<laughs> Tamam. Hoşça kal. Yap.
Hoşça kal. Bay bay.